Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi bu videoyu şu an saat 5 civarları, özellikle borsa kapanmadan önce çekmek istedim. Son bir saatte ne olur bilmiyorum ama bugün borsa çok coşkulu bir şekilde yukarıya doğru hareket etti. Bankacılık hisseleri haricinde biliyorsunuz KKM ile alakalı bir karar açıklanmıştı ve bu da banka hisseleri için olumsuz bir karardı. Bu sebeple negatifte bankaların seyrettiğini, hatta şu saatlerde şu dakikalarda biraz da toparladıklarını görüyoruz ama bunun dışındaki tüm hisse senetleri neredeyse tavan tavan ya da tavana yakın seviyelerde seyrediyor. Şimdi ben kanalımda özellikle yani burada yayın yapmaya başladığımdan beri her zaman uygun seviyelerde, ama neye göre uygun seviyelerde? Temel rasyolara göre uygun seviyelerde olan hisseleri burada beni izleyen kişilerle, sizlerle paylaşmaya gayret ettim dostlar. Kendimce doğru bildiklerimi dilimin döndüğünce bu kanalda her zaman anlattım. Borsa cayır cayır aşağıya doğru düşerken de borsanın çok ciddi bir şekilde sabırlı olunması gerektiğini, çok ciddi yükseleceğini geçmişte bundan 5 ay önce bağıra bağıra eleştirilmeme rağmen anlatanlardan bir tanesiyim. Benim gibi yine o dönemde borsanın yükselmesi gerektiğini, bu düşüşlerin işte belli manipülasyonlar sebebiyle olduğunu ve hani çok saçma bir düşüş olduğunu söyleyen ve borsanın gerçekten çok ciddi yükseleceğini söyleyen çok da fazla yayın yapan arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Onlardan bir tanesi de bendim dostlar. Rüzgarı arkama alıp hiçbir zaman konuşmadım. Borsa yükseliyor, hadi bakalım borsa yükselecek, düştüğü zaman ben demiştim düşecek. Bu tarzda yayın hiçbir zaman kanalımda yapmadım. Her zaman burada ucuz kalmış hisseleri anlatmaya çalıştım. Yine bu videoda da sizlere çok uygun seviyelerde olan bir hisse senedinden bahsedeceğim. Bu arada hissemiz bugün tavan olmuş dostlar. Dediğim gibi birçok hisse senedi tavana gitti ama bu hisse senedi de %10, yani ben bu videoyu hazırlarken %10 yükselmiş durumda olan bir hisse senedi. Doğan Holding hissesi dostlar. Piyasa değeri, defter değeri 1.30, FK'sı 3.85, fiyatı da 14.74 şu anda. Şimdi dostlar Doğan Holding'i çok uygun buluyorum. Son bir yıllık verilerine baktığımızda son bir yıllık verilerde geçen sene 6. ayla şimdiki 6. ayı kıyasladığımızda %186 hasılatlarında bir artış olmuş.
Yine bunun dışında brüt karları %169 artmış. Son bir yıla bakıyoruz dostlar. Esas faaliyet karı %91, FAVÖK marjı %178, net dönem karı %161 şirketimizin artmış. Dönem varlıkları son çeyrekte, son bilançoda dönem varlıkları %25, duran varlıkları %12, finansal borçları %18 artmış ve öz kaynakları da %43 artmış dostlar. Bu arada net borcu da 13 milyon lira şirketin. Finansal borçları %18 artmış ama net borcuna baktığımız zaman eksi 13 milyon lira net borcunun olduğunu görüyoruz. Ve bu şirketin de ciddi anlamda döviz fazla pozisyonu var. Hatta Doğan Holding'in işte bu döviz fazlasıyla yatırım yapması çok fazla beklendi. Hala da bekleniliyor ama henüz benim bildiğim kadarıyla herhangi bir yatırımda bulunmadı. Yani bu döviz fazlası hala elinde. Gelecek dönemde, yani yıl içerisinde ve bundan sonrası için döviz kurunda oldukça sert yükselişler olabilme ihtimalleri var dostlar. Yani ben dövizin yükseleceğini düşünüyorum. Bu kalemle bile yine net karları artacaktır. Yani net karlarına yansıyacaktır. Ama şirketin işleri de oldukça rayında gözüküyor. Ve şu anda hani bu piyasa değeri, defter değeri oranı, FK oranlarıyla oldukça da ucuz seviyelerde dostlar. Bugün dediğim gibi %10 artmış. Yarın belki bir kar realizasyon olur. Biraz geri çekilir. Geri çekilmeleri ya da borsanın düzeltmesi olursa diye geri çekilmeleri bekleyebiliriz. Bu arada bende Sabancı Holding var biliyorsunuz. Ben normalde portföyümde iki tane aynı sektörden banka hissesi dışında aynı sektörden iki hisseyi bulundurmuyorum dostlar. Stratejim gereği bir sektörden bir tane hisse bana yeterlidir. Ama Sabancı Holding elimde olmasına rağmen bu şirketi takibime aldım. Şu seviyelerden de ben yatırım yaparım ama biraz geri çekilme ya da düzeltme olursa diye bir süre takip edip izlemek istiyorum. Gerekirse ikinci holding olarak Doğan Holding'i de portföyüme ekleyebilirim dostlar. Bu gerçekten de çok güzel verilere sahip bir şirket. Dediğim gibi döviz fazla pozisyonu var ve bilançosu da çok iyi geldi. Çok iyi net kar açıkladı. Ben yine hani elimden geldiğince şu an çok fazla ucuz kalmış şirket hisse yok. Ama elimden geldiğince işte bunlar gibi fırsat veren uygun seviyelerde olan hisseleri hep anlatmaya çalıştım. Geçtiğimiz günlerde Ereğli'den bahsettik. Yine son bir hafta içerisinde Tüpraş'ı anlattık. Daha bir hafta oldu.
Yani 120 liralardaydı. Daha önce de anlattık ama 120 liralardan şu an 137 lirada olduğunu görüyoruz. Olası bir hani kar satışı olmaz mı, düzeltme olmaz mı? Atıyorum olsa keşke hani daha dip seviyelerden Tüpraş lotlarımı arttırabilsem diye düşünüyorum dostlar. Bu tip şirketlerde, yani uygun kalmış şirketlerde şöyle düşünebilirsiniz ama ben enerji hissesi alsaydım %800 giden hisse var bir yıl içerisinde. Bunlar çok kaplumbağa hisseler, gitmiyorlar falan diye düşünebilirsiniz. Ama uygun seviyede temel rasyolarına göre ucuz bir şirket almışsanız öyle altı boş bir şekilde değil, eninde veya sonunda mutlaka ama mutlaka ederine, ederinin de üstlerine çıkar dostlar. Belki bugün borsa bilançoları fiyatlamıyordur. Kötü bilanço getiren bir şirket tavan tavan gidiyordur ya da iyi bilanço getiren bir şirkette taban taban gidebilir. Hani kısa vadede bu tip hareketler, işte spekülasyonlar, manipülasyon olabilir. Ama eninde veya sonunda dediğim gibi değerli bir şirket almışsanız, güzel rasyolara sahip ucuz bir şirket almışsanız mutlaka ederine, ederinin de çok daha üzerine eninde veya sonunda çıkacaktır dostlar. Burada bu kanalda her zaman yatırımcılığı anlatmaya gayret ettim. Ben yine yatırımcılık üzerine konuşuyorum. Bu anlatmış olduğum şirketler kesinlikle bugünden yarına, bir hafta sonraya işte sizi çok mutlu eder anlamında anlatmıyorum. Yakın bir zamanda belki bir ay, bir aydan birazcık fazla zaman olmuştur. 266 liraya Borusan, bugün de topluluk tarafında paylaştım grafiğini. Borusan'ı anlatmıştık ve inanılmaz eleştirdiler. Bu hisse uçmuş gitmiş, siz ne anlatıyorsunuz gibi yorumlar gördük. Ama ben işte o şirketin grafikteki uçmasına bakmıyorum dostlar. Burada da size bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben şirketin yatırımlarına, hasılatlarına, şirketle alakalı gelişmelere bakıyorum. Faaliyet raporlarını okuyorum ki o şirketin potansiyelini öngörebileyim. O şirkete o 266 lira seviyesinden dahi hiç düşünmeden, tereddüt etmeden yatırım yapabileyim diye ben bu rasyolara bakıyorum. Grafiklere çok fazla takılmıyorum. Kısa vadeli yatırımcıysanız, yani yatırımcı olmuyor ama tradersanız tabii ki de grafiklere, tekniğe bakmanız gerekir. Ama uzun vadede şirketlerin değerlerine odaklanırsanız eğer çok ama çok zengin olabilirsiniz dostlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olmak isteyen, yeni görmüş, bizleri yeni keşfetmiş kişiler varsa destek olmak isterseniz eğer abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Bu arada yorum ve beğenileriniz çok önemli. Algoritma bizleri yukarıya doğru taşır. Çok daha fazla insana sesimizi duyurabiliriz sizlerin sayesinde. Sizleri seviyorum dostlar. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.